Van şehrin güzel insanları. Hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyoruz efendim. Sıhhat, afiyettesiniz inşallah. Günleriniz güzel geçiyordur. Oruçlar güzel gidiyordur inşallah efendim. Bizim de muhabbetimiz güzel gidiyor. Bugün de sizlerle muhabbet etmeye devam edeceğiz. Konumuz ne? Çok önemli. Acayip bir konu var bugün. Çok büyük problem. Çok canımızı sıkan bir problem. Çok önemli. Çağımızın hastalığı. Allah kurtarsın inşallah bizi efendim. Neden bahsedeceğim, bekliyorsunuz şimdi. Ne oldu? ne diyecek bu adam gene, acayip önemli dedi falan. Ne oluyor, hemen söyleyeyim bekletmeyeyim. Konumuz gıybet. Ya evet gıybet. Çoğunuzu görüyorum şimdi ya doğru vallahi acayip bir şey diyorsunuz. Hakikaten de öyle. Ne büyük bir sıkıntı gıybet değil mi? Ya ne büyük günah. Bir kere günah. Büyük günahlardan gıybet. Gıybet bizi perişan eden bir şey fitneye sebep oluyor. Toplumu bozuyor, aileyi bozuyor, ahlakı bozuyor. Bozuyor da bozuyor. Yaptığı hiçbir şey yok. hep bozuyor. Gıybet, dedikodu. Ve bunu o kadar normalleştiriyorlar ki artık televizyonlarda dedikodu programları yapıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Bak ne kadar kanıksamışız. Hiç fark etmiyoruz. Dedikodu programımız var diyorlar. Hatta evlerde şöyle muhabbetler geçiyor. Gel gel biraz dedikodu yapalım. Aman ne olur uyanalım. Aman uyanık olalım çok büyük günah. Zinadan büyük günahtır diyorlar. Hadi buyurun. Büyük günah. Ama o bunu yapmış. Hmm, baksana ben sana gel gel bir şey söyleyeceğim falan. Bak şimdi bak. Bak orada dur, bak konuşuyorlar bak. Bak kameramanı yönetmen şimdi bu oyunu var ya. Işte aslında onlar diyor. Ne diyorlar biliyor musunuz sayın seyirciler? Diyorlar ki bu Recep Demirkan bu işi bilmiyor. Biz onu idare ediyoruz sonra. Ha, aslında bir... Bak aha gıybet yaptım şimdi. Canlı gıybet yaptım. Hadi buyurun. Bu neye yarar? Bu bir şeye yarar mı? Bu sadece zarar verir. Yönetmenle, kameramanla alakalı acayip şeyler düşündürür size. Yapmayalım. Ama ben yüzüne de söylüyorum. Ha bir de böyle bir bahanesi var. Bak ben, ben yüzüne de söyledim gerçi bunlar. Gıybete girme. Girer. Bal gibi girer. Konuştuğunuz kişi yanınızda yoksa bitti. Gıybet. Dedikodu. O onu demiş bunu. Yahu biz ayıpları kovalayan, araştıran bir millet değiliz. Böyle bir inanca sahip değiliz. Böyle meraklı melahat derler, hiç sevilmez bize toplumda. Yapmayalım bunu yani. Hakikaten bizde ayıp araştırılmaz. Hatta insanın kusuru, insanın günahı, insanın efendim suçu yüzüne söylenmez. Bu kadar ince düşünen bir milletiz. Gıybet ne? O onu demiş, bu da bunu demiş. Hiçbir kazancı yok söyleyeyim. Ne konuşana faydası var ne dinleyene. Zararı çok. O kişi hakkında görüşleri değişiyor, fikirleri değişiyor. Kalbi bulanıyor, aklı bulanıyor. O da gidip ona bir şey söylüyor. Nifak çıkıyor, fitne çıkıyor. Yani nereden bakarsan zarar, işe yarayan hiçbir tarafı yok. Ve direkt kul giriyor. Evet. Hepimiz demiyor muyuz aman kul hakkı çok korkarız. Kul hakkına girmeyelim. Eee o kadar korkuyoruz. O zaman bu ne? Gıybet yapanlara söylüyorum. Size söyleyin. Hani kul hakkından korkuyordunuz. Direkt kul hakkı bu. Kendisi burada yok. Konuşuyorsun. Buna mani olalım. Bunu yapı bunu yapıldığı ortamlardan uzaklaşalım. Söyleyelim de ben böyle konuşmaların olduğu yerde oturmam. Lütfen benim yanımda konuşmayın deyip bir tavır koyalım ki insanlar da ya yanlış bir şey yapıyoruz galiba bu yaptığımız doğru değil herhalde akıllarına getirsinler. Fitneye sebep olmak istemiyorsak, ara bozmak istemiyorsak, amana kul hakkına girmek istemiyorsak gıybetten uzak duralım. Bunu etrafımıza uyaralım, anlatalım. Benim bir tanıdığım var, çok güzel bir formülü vardı onun. Birisi ona geliyor hani belli bir şey söyleyecek birisi hakkında gelirdik ya abi diyor şey tanır mısın sen bizim Ahmet var ya ha belli ki halinden de anlıyor hoş şeyler söylemeyecek. Bizim Ahmet var ya abi hemen böyle yapardı. Ahmet? Aa. Ahmet'i çok severim ya. Ne güzel adamdır Ahmet. Bu ne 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 yapmış ki Ahmet falan. O nasıl o bir şey söyleyemezdik karşısındaki ondan sonra. Tavrımız bu olabilir. Bak ben sana Ayşe'yle şeyle alakalı bir sürece A bizim Ayşe, çok severim Ayşe'yi. Bak çok güzel insandır ya. Ben çok seviyorum onu. Ne olmuş? Niye girdiğiniz vakit? Önünü kesersiniz belki. Bunun yapıldığı ortamlardan uzaklaşın. Yapanları uyarın. Ben bunu yapıldığı yerde durmam diyeyim. Veya benim evimde yapmayın lütfen diyeyim. Bak başka şeyler konuşalım. Güzel şeylerden bahsedelim. Bunun önünü kesmek hepimize vazife. Lütfen. Yapan bilmiyordur, farkında değildir. Yani kınamıyorum. Ama uyarmak lazım. Yapmasına mani olmak lazım. Dikkat edelim. Gıybet büyük günah haram. Yapmayalım. Evet. Ramazandayız işte. Bunların hepsinden kurtulalım inşallah efendim. Tekrar görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.